Merhaba, ben Ferah Uzundurukan. YouTube kanalım için çok başarılı bir ismin yanındayım. Yaptığı estetik operasyonlarla her kadının ve aslında her insanın cildine dokunan ve bence harikalar yaratan, başarısını yurt dışına da taşımış isimlerden biri Dr Sevgi Ekiyor'un ofisindeyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beni kırmadığınız için çok teşekkür ederim. Daha önce sizle yazılı röportajlarımız olmuştu.
Rica ederim.
YouTube kanalım için de ilk tercih ettiğim isimlerden biri oldunuz.
Teşekkür ederim. Uğur getiririm inşallah.
Bir şansımız olduğuna inanıyorum ben kendi adıma. Tekrar teşekkürler. Şöyle başlamak istiyorum. Yüz estetiklerinde yapılan işlemlerde en verimli sonucu alabildiğiniz belli bir yaş aralığı var mı?
Şöyle ki, tabii ki aslında ben onun cilt skorlaması diyelim.
Hı hı.
Cildinizi mesela 20 yaşlarda 10 puan verelim en güzel olduğu yaşlara.
Evet.
Mantıken cildiniz 8'e düştüğünde 10'a çıkarmak daha kolay ama 6'ya düştüğünde 10'a çıkarmak daha çok işlem gerektiriyor.
Kesinlikle.
Ama bir aralık var ki cildiniz mesela 3'e 4'e düşse artık onu 10'a çıkartamayız. Hani bir de öyle bir durum var.
Aynen.
O yüzden evet 30'lu yaşlardan itibaren, yani 25'li 30'lu yaşlardan itibaren özellikle 45 yaş aralığına kadar olan kesimde daha hızlı sonuçlar alırız.
Hı hı.
Ama 45 yaş sonrasında ya da 50-60 yaş bu kişiye de göre değişebiliyor.
Evet. Tabii.
Irksal faktörler, kişinin sağlık problemleri, günlük bakımlarını ne kadar yapıp yapmadığı ya da işte egzersiz yapıyor mu, işte alkol sigaradan uzak duruyor mu ya da hani gündelik hayatında sağlıklı besleniyor mu gibi birçok faktör de etkili.
Hı hı. Evet.
Yani genetiğin yanında dış faktörler de etkili.
Elbette. Genetik. Tabii ki.
Ya da işte saç boyası kullanmanızdan tutun, ne kadar makyaj yaptığınızdan tutun, hani kadınlar için konuşacak olursak birçok şey etkili.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kişinin aslında yaş alma belirtileri kendisine göre değişiyor. Kimisi 30'lu yaşlarda bile cildini sarkmış bulabilirken kimisi 50'li yaşlarda cildini sarkmış bulabiliyor.
Evet.
O yüzden biraz kişiye göre konuşmak lazım bu konuyu.
Evet.
Ama biz herkese 30'lu yaşlardan sonra bizim gibi profesyonel bir doktordan hizmet almaya başlayıp bu süreci yani daha verimli, daha cost efektif şekilde geçirmesini öneriyoruz.
Evet. Geçirmek. Evet. Yapılan işlemler daha sağlıklı ve daha kısa sürede fayda eder diyorsunuz.
Daha az işlemle daha kısa sürede fayda eder.
Evet.
Ama bu demek değildir ki evet 80 yaşında da hastamız var.
Mutlaka.
Hani ona belki daha fazla işlem sayısı yazıyoruz.
Hı hı.
Ama gene de o hastamızı 3-4 seans hani buraya getirtecek şekilde bir en az 20 yaş vesaire gençleştirebiliyoruz sonuçta.
Faydasını görüyor.
Evet.
Evet. Botoks ve dolguyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Botoks ve dolgu aynı şeyler mi? Farkları nedir? Hangisiyle önce başlanmalı, değil mi?
Çok farklı şeyden bahsediyoruz şu anda. Bir kere botoks ilaç kategorisine giriyor.
Hı hı.
Yani ilaç sektörünün içerisinde yer alan bir malzeme ve bakteriden elde edilmiş suşların içerisinde bulunan proteinlerden elde edilen bir ilaçtır botoks aslında.
Evet. Botoks, evet.
Dolayısıyla botoks ne yapıyor diyecek olursak, yaptığımız bölgelerde kas hareketlerinin azalmasını, kasın sürekli birbirine hani sinaps gönderip ya da daha doğrusu miyelizasyon diyoruz biz buna, kasılmasını engelleyecek şekilde kası dinlendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Kası dinlendirmesiyle de nasıl cildin üstü daha gergin gözüküyor ve canlı gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla da bizim estetikte faydalanma sebebimiz ciltte incelme ve gerginlik hani katıyor olması ve parlaklık katıyor olması.
Evet.
Ama botoks aslında birçok şey için kullanılıyor sonuçta. Yani ilk ortaya çıkmasının sebebi nörolojik hastalıkları bulunan kişilerde o oluşan spazmları açmak için aslında ilk ortaya çıkmış.
Hı hı. Çok güzel. Evet. Biz hep güzellik yönünü biliyoruz.
Evet. Aslında güzellik ikinci olarak, ikinci sekonder olarak keşfedilmiş aslında.
Bunun üstüne konuşuyoruz. Hı hı.
Bakmışlar o bölgede cilt de daha güzel hale geliyor, kırışıklık da açılıyor.
Evet.
Dolayısıyla ikinci olarak bulmuşlar botoksun hani ciltte olan faydasını.
Evet, evet, evet.
Ama biliyorsun ki mesela diş sıkma probleminiz var diyelim. Dişinizi kırabiliyorsunuz, törpüleyebiliyorsunuz. Bu kulak önünde ya da başınızda ağrı yapabiliyor ya da migren hastasınız diyelim.
Evet. Onlara da bak ki çok yaygınlaştı o alanlarda.
Onlara da botoks yaparak dolayısıyla medikal tedavi de yapmış oluyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Ne oldu? Sadece estetik değil, medikal amaçlı da kullanmış da olduk.
Süper. Tamamen sağlıksal.
Ya da erkek tipi dökülmeniz vardır.
Hı hı.
Hani saçlarınız seyrektir ve dökülme hata yaşıyorsunuzdur. Botoksun çalışmaları gösteriyor ki testosteron hormonu üzerindeki salınımından etkisinden ötürü erkek tipi dökülmenin durdurulması açısından da saç botoksu diye bir şey var mesela.
Evet. Süper.
Dolayısıyla botoks aslında bir ilaç kategorisinde olup birçok estetik ve medikal amaçlı kullanılan bir malzeme.
Tedavi şifa gibi bir şey diyebiliriz aslında.
<laughs> Aynen. O yüzden de bu kadar yaygın zaten.
Evet, çok arttı.
Dolguya gelecek olursak, dolgu çok üst bir başlık. Çünkü bir sürü dolgu çeşidi var.
Hı hı.
İşte hyaluronik asit dolgular, kalsiyum hidroksiapatit dolgular, işte başka akıllı smart dediğimiz ya da kemik dolgu dediğimiz işte kalsiyum hidroksiapatit dolguların çeşitleri vesaire gibi bir alt başlıkları var.
Hı hı.
Vücut dolguları var, hidrofilik başka jeller var, memeye, popoya ya da vücudun başka bölgelerine yapabildiğimiz, keza el üstüne, dirseğe vesaire yapabildiğimiz.
Evet. Evet. El üstüne de dolgu yapılıyor.
Dolayısıyla aynen öyle.
Ben bunu duymamıştım mesela.
Saç dolgusu diye de bir şey var bu arada.
Evet.
Saçını çok boyatan kadınlar için hani önerdiğimiz mesela.
Evet, evet.
Dolayısıyla dolgu çok derya deniz bir konu.
Evet.
Şimdi orada şöyle bir şey var. Botoks'ta da dünyaca onaylanmış, işte FDA onayından geçmiş botoks markaları var.
Hı hı.
Hani bizler sadece onları kullanırız ve bakanlığımızın bize izin verdiği botoksları kullanırız.
Evet. Evet.
Dolguda da aynı şekilde birçok nedir onun adı medical device dediğimiz belgelerini almış. İşte alt kategorisinde başka belgelerini almış dolgular var.
Hı hı.
Şimdi hak verirsin ki dolgu teknolojisinde de bu belgeleri iyi olan ve çalışmaları iyi olan markaların dolguları pahalıdır.
Tabii.
Hani dolayısıyla burada en çok ayırt etmemiz gereken özelliklerden bir tanesi ürün kalitesi ve ürün gerçekçiliği.
Mutlaka, evet. O çok önemli.
Hani aynen öyle.
Neler duyabiliyoruz? Neler görebiliyoruz?
O yüzden hani dolgu ve botoks konusunda buradan herkese hani tekrar verebileceğim bir nasihat varsa eğer onun tamam hani hepimiz aynı amaçlarla, aynı hedeflerle kullanıyor olsak da hangi marka olduğu ve hangi elin size yaptığı sonuç değiştirir, hayat değiştirir hani dolayısıyla.
Evet. Evet. Kesinlikle. Ürün ve yapan kişinin yeteneği, bilgisi, becerisi.
Evet.
Geride bıraktığımız 2023 yılında en çok hangi işlemleri yaptınız?
Aslında evet, dolgu botoks bizim lokomotif işlemlerimiz.
Hı hı.
Hani her hastanın ilk öğrendiği işlemlerden bir tanesi.
Evet.
Ama 2023 yılında benim 5-6 yıldır uğraştığım ve meşhur etmeye çalıştığımız kök hücre işlemlerinde artışlar gözlemledik gerçekten.
Evet, o da çok görüyorum hem sayfanızda.
Bu da beni çok mutlu etti.
Hı hı.
Dolayısıyla kök hücrede şöyle bir teknoloji, kişinin kendinden kendisine şifa ve estetik sağlayacak malzeme aslında bulmamız ve yapmamız kendi vücudundan.
Evet. Kendi vücudundan.
Dolayısıyla bu işlemin yapılabileceği insan aralığı da çok geniş oluyor. O yüzden ve biliyorsun ki kök hücre artık sadece estetik alanında da kullanılmıyor.
Evet.
Aynı zamanda işte kadın doğumda, ortopedide, kemik iliği kök hücreleri var, keza kanserde vesaire.
Evet.
Yani kök hücre aslında geleceğimizin en önemli işlemlerinden bir tanesi tıp dünyasında.
Çok ön plana çıktı. Evet.
Dolayısıyla estetikte de en önemli işlemlerden.
Hı hı.
Ve ben kök hücre teknolojilerine güzellik sigortası gözüyle bakıyorum. Çünkü mesela kulak arkası kök hücrenizi laboratuvarda saklatabiliyoruz ve böylelikle mesela ben 32 yaşında saklattım.
Harika.
Şu an 37 yaşındayım. Dolayısıyla 32 yaşımın hücresini kullanabiliyorum kendime aynı zamanda.
Evet.
Mesela karından kök hücre eskisi gibi ameliyathane ortamlarına ihtiyaç duymuyoruz.
Hmm.
Burada hemen 45 dakika bir uygulamayla anestezi yapıp azıcık cilt altı yağınızı alıp gene bir 30-45 dakika ayrıştırma ile birlikte hemen işleminizi yapabiliyoruz sonuçta.
Evet. Süpermiş.
Dolayısıyla bunlar artık çağımızın en top işlemlerinden bir tanesi.
Evet.
Ve buna benzer üretilen yeni gençlik aşıları var. İşte egzozom dediğimiz yine göbek kordonundan hani elde edilmiş ya da bitkiden elde edilmiş kök hücre aktivatörü olabilecek ve herkese yapılabilecek proteinler var.
Hı hı. Evet. Onu da çok duydum. Hı hı.
Yani gördüğün gibi bizim sektörümüz çok dinamik bir şekilde ta 8-10 yıl öncesinden 15-20 yıl önce başlatılan çalışmaları sonuçta yeni ortaya çıkartarak 2023 yılı bu yönden aslında kök hücre ve egzozom yılı gibi geçti diye düşünebiliriz.
Sürekli gelişiyor. Çok güzel. Bayağı popüler olmuş. Kök hücre aslında sanki tamamen bir röportaj konusu gibi geldi bana.
Evet. Kesinlikle. Ve kavramlar çok karıştırılan bir konu açıkçası.
Yani yeni duydum kulak altından. Evet. Evet.
Ben de Uluslararası Kök Hücre Akademilerinin içerisinde bulunmaya özen gösteriyorum.
Evet.
Dinamikleri ve inovasyonu daha iyi takip etmek, hani daha büyük katkılarda bulunmak için.
Hı hı. Evet, görüyorum. Çok sık yurt dışı çalışmalarınız oluyor.
Dediğim gibi derya deniz bir konu.
Evet.
Bir de işin ironik tarafı bazı doktorların anlayamadığı bir konu. Bak iki tane konu var. Buradan az da hadi böyle bir sansasyon yaratayım.
Evet. <laughs> Evet.
İki tane konu var. Ozon ve kök hücre konusunu bazı doktor hekim arkadaşlarımız hani aksi yönde, negatif yönde hani konuşuyorlar.
Evet. Evet.
Ama şöyle bir gerçek var. Bir anekdot daha vereyim mesela. Gençlik aşısı dediğimiz ürün ya da dolgu dediğimiz ürün ya da botoks dediğimiz ürün FDA onayı alabilir. Ama FDA'nin açılımına bakacak olursanız otolog, yani kişinin kendinden üretilmiş bir şey ya da laboratuvar ortamında canlı bir bireyden üretilmiş bir şey FDA'nin zaten şeyine girmiyor.
Hı hı. Evet.
Hani onay vereceği kısma girmiyor zaten.
Hmm.
O yüzden bazı doktor arkadaşlarımız onların FDA onayı yok ki gibi hani aslında gerçekçilikten uzak bir şey kullanıyorlar.
Belki onlara da bir seminer düzenlemeniz gerekir.
Hani
Çünkü başka bir branş, sizinki daha bence yeniliğe açık.
ya burada şöyle bir şey var aslında.
Evet.
Hani ben her zaman işin erbabının bu konu hakkında konuşması gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle.
Ozon sertifikan varsa ozon hakkında konuşabilirsin ama ozon sertifikan yoksa ozon hakkında hiç eğitim almamışsın demektir ve neden konuşuyorsun?
Nasıl konuşabilirsiniz ki? Evet.
Kök hücre de böyle bir şey. Yani uluslararası kök hücre platformlarını bulunup da hani bunların çalışmalarına katılmadığın sürece kök hücre konusunu hani evet anlatamazsınız ve yok sayamazsınız.
Anlatamazsınız.
İşin gerçeği ortadaki kök hücre şu anda birçok branşta hakim olmuş bir tedavi çeşidi yani.
Evet. Çok güzel açıkladınız. Son zamanlarda bir de trend olan bir şey var, yüz yogası. Ve hatta bunun biraz botoks etkisi de yaptığı bile söyleniyor.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şuna katılıyorum. Şimdi yüz yogası nasıl vücudumuza pilates yaparız, fitness yaparız.
Hı hı.
Yüz yogası da yüz kaslarımızın biraz tensinin arttırarak, daha doğrusu hani gerginliğinin artarak, bazen hipertrofi dediğimiz bazı bölgelerin kasının şişmesi, bazen de gerginleşip kasın incelmesini sağlayacak şekilde doğru egzersizlerle evet yüzümüze faydası mevcut.
Hareketlenmesi. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama yüz yogasının sadece kasa faydası mevcut. Biz eğer ki anti-aging konuşuyorsak ve kişiyi gençleştirmeden bahsediyorsak bunun içerisinde kompartmanlarımızı sayacak olursak, yani hangi tabakalarımız var?
Evet. Hı hı.
Kemik doku var, kas tabakası var, yağ tabakası var, cilt tabakası var. Cildin de kendi içinde katmanları var. Dolayısıyla sadece kas katmanınızı güçlendirerek diğer 4 katmanın da gençleşmesini sağlayamazsınız.
Evet. Bekleyemeyiz bunu, evet.
O yüzden tek başına yüz gençleştirme yeterli değildir diyoruz.
Ama faydası olan bir şey.
Ama faydası olan bir şey, evet.
Evet. Günümüzde Türkiye'de özellikle böyle estetik yerler çok açıldı, güzellik merkezleri. Tabii hepsini bazı almıyoruz. Sizin gibi doktor hekimler gerçekten güvenilir isimler. Ama bu anlamda güzellik alanında, bu işlemler alanında Türkiye'nin başarısını nerede görüyorsunuz? Şimdi siz çok yurt dışı çalışmaları da olan bir doktorsunuz. Kıyasladığınızda biz neredeyiz bu konuda?
Şimdi orada senin de değindiğin aslında kafa karıştıran konuya bir kere açıklık getirelim. Güzellik merkezi ya da uzman estetisyen biz değiliz. Biz dediğin gibi doktoruz hani.
Evet.
Bildiğin tıp fakültesinden mezun olan, üzerine kimimiz, ben acilde çalıştım mesela.
Kesinlikle.
Başka doktor arkadaşım hani kadın doğumdan bu alana geçmiş olabilir.
Evet, evet.
Başkası genel cerrahiden geçmiş olabilir.
Tamamen tıp eğitimlisiniz.
Başkası yine benim gibi pratisyen kalıp da bu sertifikaları almış olabilir. Ya da dermatoloji ve plastik cerrahiler zaten biliyorsun bir de bu alanda çalışan hani uzmanlık yapmış kişiler.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz zaten hani onlarla aynı kategoride, aynı hani hukuksal şeylere tabi değiliz.
Evet.
Oradaki sıkıntı şuradan çıkıyor. Bir doktor muayenehanede çalışabilir. Onu da kendi açmakla yükümlüdür. Şuradaki gördüğün hani bütün belgeler gibi.
Evet, kesinlikle.
Ya da poliklinik ruhsatı satın alıp çalışabilir. Ya da bir poliklinikte kendi çalışabilir. Tıp merkezinde ve hastanede çalışabilir. Bir doktorun başka çalışabileceği hukuken bir yer yok. Bu dünyanın her yerinde böyle hani.
Evet.
Londra'da da güzellik salonunda doktor çalışmıyor aslında. Ha, açabiliriz ama benim gene de sertifikalarımı onaylatmam ve hani doktorluğumu orada ispatlamam gerekiyor vesaire.
Evet.
Ona göre ruhsatlandırmam gerekiyor.
Doğru, doğru diyorsun.
Dolayısıyla bu bir kavram kargaşası. Hani bizim hani iç içe geçtiğimiz hani kavramlardan bir tanesi.
Evet. Herkes her şeyi yapıyor artık günümüzde, bizim ülkemizde.
Evet. Çünkü ben onu şuna bağlıyorum. Biz doktorlar daha etik kalmaya çalışıyoruz ve Sağlık Bakanlığı tarafından daha çok denetleniyoruz. Hani.
Mutlaka.
Ama güzellik salonları belediyelere bağlı olarak açılan bir ruhsatlandırma şekline tabi ve onlar bir şekilde üstü kapalı, daha cesur davranarak işte sıvı yüz germe diyorlar, bilmem ne liftingi diyorlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Aslında bir doktor çağırıp oraya, ki biz o hekim arkadaşlarımızı da onaylamıyoruz.
Yani ölen kişiler oldu haberlere çıkıp. Evet.
Bir doktor çağırıp oraya gizlice işlem yaptırıyorlar.
Evet.
Cümlenin adını kapalı kuracak şekilde.
Maalesef var böyle, hem de bilinen klinikler var.
Evet.
İsim veremiyoruz.
Bakın şunu söyleyeceğim. Hiç yanında klinik yazması onun doktor kliniği olduğunu, güzellik salonu olduğunu ayırt etmiyor.
Evet. O ciddiyeti vermiyor.
Ama sayfasında benim gibi rahatça botoks, dolgu, askı bilmem ne diye konuşabiliyorsa bilin ki o doktor kliniği.
Evet.
Ama öteki türlü yok sıvı yüz germe yaptım size, işte Kleopatra yaptım, yok baby bilmem ne yaptım. Yani isim veremiyorsa yaptığın işlemi ve kapalı bir şekilde söylüyorsa bilin ki o doktor kliniği değil.
Evet. Evet.
Çünkü benim kapatmaya ihtiyacım yok. Ben direkt ismini kullanabiliyorum yaptığım işlemin.
Kesinlikle.
Ama diğer arkadaşlar sonuçta dolgu botoks yapıyorum diyemeyecekleri için kapatma bir terim buluyorlar ona. Yani en basit ayırt edebilecekleri özellikleri bu açıkçası.
Evet. İşlemin, evet. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çok sağ olun. Gerçekten bu aydınlatıcı bir ara bilgi oldu bizler için.
Hı hı. Onun dışında dünyada neyi başarırız diyecek olursak aslında Türk çalışkanlığına bağlıyorum ben bunu gerçekten.
Hı hı. <laughs> Evet.
Gerçekten Türkler her yerdeyiz. Yani işte kongrelerde yoğun katılımlarımız oluyor.
Ne güzel.
Dünyada işte sağlık turizmi yaparak yine yoğun dikkat çekiyoruz.
Evet.
Korkak olmadığımız için ve çok vakayla uğraştığımız için diğer yurt dışından gelen hastalarımız da ay ben böyle bir işlem daha önceden bilmiyordum diyorlar ya da bana böyle yapılmadı diyorlar.
Hı hı.
Ya ben de geçenlerde mesela Londra'da bir yerde katılımcı oldum. Orada eğitimci doktora kendim işlem yaparak bak dedim senin tekniğin 10 yıl öncesinin tekniği, biz artık nedir onun adı, bunu bu şekilde yapıyoruz diye hani gösterme özgüveninde bulundum.
Hı hı. Çok güzel. Evet. Bir çığır açıyorsunuz aslında orada da.
Evet, dolayısıyla burada böyle bir şansımız var. Biz biraz rekabeti de fazla olan bir ülke olduğumuz için, hırslı olduğumuz için aynen dolayısıyla yurt dışına dikkat çekmiş durumdayız.
Hı hı. Evet. Türk insanının gözü karalığı var yani. Evet.
Artık şöyle bir gerçek de var. Hani benim gibi dikkat çeken masterclass hekimlerin zaten fiyatları yurt dışı doktorlarıyla çok benzer olmaya başladı.
Evet. Ama bunu da hak ediyorsunuz.
Yani dolayısıyla hani sağlık turizmi sırf hani ucuzluktan değil. Tamam, belki saç ekimi konuşacak olursak, belki başka hani spesifik ameliyatlar konuşacak olursak yine yurt dışına göre ucuz kalıyor olabiliriz.
Evet. Hı hı.
Ama benim alanım için konuşacak olursak dolgu, botoks vesaire için artık çok yakınız hani yurt dışı fiyatlarına hani.
Evet. Evet. Kalite olarak da aynı şekilde.
Evet ama tabii ki benim gibi bir hekim, yani benim şu andaki Türkiye'deki bilinirliğime bakacak olursak, beni buradan alıp da başka bir Avrupa ülkesine ya da Amerika'ya koyacak olursak tabii ki yine daha yüksek fiyat bu bilinirlikle yapabilirsin.
Hı hı. Mutlaka.
Ama hani genel olarak benzeşmeye başladığımızı söyleyebilirim hani.
Evet. Bu da siz doktorlar için iyi bir gelişme.
Evet, kesinlikle.
Peki Sevgi Hanım, son olarak kusursuz kadın var mıdır?
Ay yok, olmasın da.
Değil mi?
Biliyorsun benim temsil ettiğim güzellik anlayışı o değil zaten. Bir kere genelde yanlış hatırlamıyorsam 102 tane yüz tipi hani kategorize edilir.
Öyle mi?
Ve bu yüz tipinin dolayısıyla kendine bir özgünlüğü var sonuçta.
Ne kadar çokmuş.
İşte ırksal farklılıklarımız vesairelerde olduğu için ve hatta ne kadar farklı ırklar hani bir arada kaynaştıkça daha hani orantılı yüzler çıkarır deriz ya hani.
Hı hı. Evet. Yeni yeni ırklar çıkar. Evet.
Şimdi şunu kabul ediyoruz. Bir terminolojimiz var bizim biliyorsun, altın oran diye hani.
Hı hı. Evet.
Yüzümüzü bir burundan kulağa kadar üçe böleriz. Bir de işte işte kaş arasıdır, burun köküdür ve çenemizden hani üçe böleriz yüzümüzü.
Üçe böleriz.
Ve buranın 1/3, 1/3, 1/3, diğer taraflarını 1/3, 1/3 daha simetrik olmasını ve eşit olmasını isteriz.
Hı hı. Aslında matematik var içinde.
Evet. Burada da yine burun kökünden çenemize dudak hizasından, hani dudak şu çizgiden böleriz. Yukarının 1/3, aşağının 2/3 olmasını hesaplarız. Şimdi %100 diye bir şey yok kimsede ama dikkat et, sevilen beğenilen Hollywood yüzlerine baktığında denilir ki işte %92 altın oranlı işte Bella Hadid mesela, işte ötekisi %88 altın orana yakın.
Evet. Evet.
Yani altın oranı ne kadar yakınsa o kadar aslında yüzünü güzel buluyoruz.
Evet. Daha kusursuz'a yakın olunuyor.
Yani bu bir gerçek. Bu bir gerçek.
Hı hı.
Ama şu da bir gerçek ki yaratımsal ortaya çıkmış yüz tipleri var. Yani doğuştan natural, doğal bir şekilde ortaya çıkan değil de artık hani cerrahiler, estetikler devreye girerek yaratımsal ortaya çıkmış yüz tipleri var.
Hı hı. Hı hı.
İşte burun ayrı bir yüz tipine ait gibi, dudak ayrı bir yüz tipine ait gibi.
Evet, evet, evet.
Şimdi benim gözüm çok rahatsız oluyor. Hani bu kadar farklı, bu kadar değişmiş hani yüz tiplerini görünce.
Bu kadar işin içinde olunca.
Dolayısıyla bu da bir perfection değil aslında. Çünkü o ki insanlarla konuştuğunuzda hala kendinde beğenmediği mutlaka bazı noktalar buluyorlar.
Bir yer var, oluyor.
O yüzden hani bu tarz fazla değişim hani isteyen aslında hastaların bence psikiyatrik de hani özgüvenleri, öz şefkatleri, hani özbenlikleri için psikiyatrik bir destek de almaları gerektiğine inanıyorum.
Değil mi? Çok duyuyoruz onu da. Hani estetiğe doymayanlar var.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla benim hasta kategorim bu kategorinin dışında.
Evet.
Benim hasta kategorim evet biraz daha yüzünün fresh, dinamik durması. Çünkü bizim karşıya verdiğimiz bir duygu ifadesi var.
Kesinlikle.
İşte kişi güleş de olabilir ama gözaltı mor ve çukursa hep onu yorgun görürler.
Aynen, aynen.
Hani ya da üzgün görürler.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim yüzümüzün hatlarının karşıdakilerine verdiği bir ifade şekli var, duygu şekli var.
Çok güzel değindiniz.
Dolayısıyla bir o duyguyu önemsemek lazım. Daha dinamik, daha fresh, daha canlı, evet gözükmesi açısından.
Evet. Yüzümüzün onu geçirmesi lazım. Evet.
İki, evet farklı açılardan bakıldığında daha simetrik olmak bizi daha mutlu ediyor.
Hı hı.
Çünkü hepimiz hani görünürlük kaygısı yaşamak istemiyoruz sonuçta.
Mutlaka. Güzel görünmeye önem veriyoruz. Hı hı.
Üçüncüsü yaş alıyoruz. Yaş almakla birlikte de cildimizde ya da cilt altımızda kaybettiğimiz şeylerin de yerine konması gerekiyor. Şimdi dediğim gibi bu perspektiften bakınca sizin kendi özgünlüğünüzü yine koruyacak şekilde mimiklerinizi bozmadan, ifadenizi değiştirmeden hani bir estetik uygulama yapıp, anti-aging uygulama yapıp yine hayatınızı devam ettirebiliyoruz hani.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ben tam olarak bu kategorinin doktoruyum hani.
Doğal, kusurları da olan ama iyi görünmeyi hedefleyen.
Yani evet, evet. Yani bazen bilerek bırakırım. Yani hayır şuradaki çizgin kalsın mesela gibi, hani yok dudağın iyice öne doğru gelmesin mesela gibi.
Evet. Çok güzel. Evet.
Hani bazı ya da işte çenesinde gamze var diyelim. Hani bakıyorum yüzüne uyuyor diyelim.
Evet.
Kalsın o gamzelerin mesela gibi.
Evet.
Hani tamam biraz öne alalım ama gamzeni de bozmayayım derim hani.
Evet. Bu bilinçli olmak ne kadar güzel.
Dolayısıyla tabii ki bu hastanın ve hastanın beklentisini de hani ölçen bir doktorum aynı zamanda. Yani o gamzeden rahatsız oluyorsa gamzeyi de yapabilirim sonuçta.
Tabii hasta da mutlu çıkmalı buradan.
Ve hani yüzüne uyacağını düşünüyorsam. Ama ben şu doktorda değilim. Ya ben şu dudağı çok beğendim, bana yapın doktor hanım. Hani ben tam tersi hastam bana teslim olup hani yüz mimarisi patentimde tescil belgem de var.
Hı hı. Evet.
Bana nasıl yani bana sorup da bak senin yüzünde şunu görüyorum, asimetri bunu görüyorum, anti-aging olarak şuradan başlamalıyız vesaire gibi hani benim yönlendirdiğim hastalarda daha çok çalışıyorum.
Evet.
Tabii ki hastaya şunu sorarım. Senin asıl geliş amacın ne? Çünkü sen de benim için kıymetlisin. Sen diyebilirsin ki ben kaş aramı çok takıyorum hani.
Evet.
Ben de diyebilirim ki benim de göz altım hani çok takıldı gözüme.
Evet. Ama bizler bunu çok bilemeyebiliriz sizin gibi.
Ama diğer yapacağım işlem senin sorduğun şeyi etkiliyorsa ben o zaman Dur tuşuna basarım, derim ki önce benim dediğim işlemi yapacağız, sonra seninkini yapacağız diye hani.
Evet. Evet. Çok doğru yönlendirmeler yapıyorsunuz.
Ama senin dediğin bölge benim dediğim bölgeyi etkilemiyorsa oradan başlayabiliriz. Hani sıkıntı yok. Dolayısıyla burada işin içerisinde dediğim gibi biraz da etik olmak, profesyonel olmak hani ve bu yol bir yolculuk, evet, bir yolculuk gibi görmek olarak adlandırabiliriz.
Çok doğru. Sadece ticari kazanç değil. Çok güzel. O halde ne diyoruz? Kusursuz kadın yoktur, bakımlı kadın vardır. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gerçekten ben kendim de şahsen çok güzel bilgiler aldım. Bence izleyenlerime de çok faydalı oldu. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi benim uğurumsunuz. Doktor Sevgi Ekiyor'u takipte kalın. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, iyilik, güzellik, sağlık diyelim.